Kuzey Kutbu'na sadece birkaç yüz kilometre uzaklıkta yer alan, dünyanın en kuzeyde bulunan şehri Longyearbyen'in tek ilginç özelliği aşırı derecede soğuk olması ve kutup ayıları tarafından sıkça ziyaret edilmesi değil. Bu şehirde 1950 yılından beri ölmek yasak. Eğer şehirdeki bir kişinin hastalık ya da yaşlılık yüzünden ölmek üzere olduğu anlaşılırsa, uçakla Norveç'in başka bir şehrine gönderilip orada ölmesi gerekiyor. Bu ilginç ve bir o kadar da inanması zor kuralın aslında çok mantıklı bir açıklaması da var. Ama önce bu sıra dışı şehri biraz daha yakından tanıyalım. Ada Kuzey Kutbu'na yakınlığı nedeniyle çok sayıda kutup ayısına da ev sahipliği yapıyor. Bu yüzden insanlar binaların dışına çıkarken mutlaka yanlarında güçlü bir av tüfeği bulundurmak zorundalar. Yani Longyearbyen'de günlük hayat sırasında sırtında koca bir tüfek olan insanlar görmek son derece sıradan. Hatta yetişkinler için dışarı silahsız çıkmak yasak. Şehir o kadar kuzeyde bulunuyor ki kışın 4 ay boyunca gece yaşanıyor ve güneş hiç doğmuyor. 4 aylık uzun ve soğuk bir kış gecesini yaşayan yerli halk baharın gelişini ve güneşin yeniden doğuşunu bir hafta boyunca coşkuyla kutluyor. Aynı şekilde yaz geldiğinde de 4 ay boyunca güneşin hiç batmadığı upuzun bir gündüz yaşanıyor. Yaklaşık 2000 kişinin yaşadığı şehirde banka, üniversite, müze, kilise, havaalanı, postane gibi önemli binalar da bulunuyor ve bunların hepsi dünyanın en kuzeyinde bulunma özelliğini taşıyor. Adadaki başka bir ilginç yasak ise hiç kedi olmaması ve kedi sahibi olmanın yasak olması. Bu ilginç yasağın amacı ise adada yaşayan ve çok nadir bulunan kutup kuşu türlerini korumak. Ayrıca bu şehirde insanların alkol tüketimi aylık olarak belli bir miktarla sınırlandırılmış durumda. Bu, şehirde sadece maden işçilerinin yaşadığı zamanlardan kalma bir kural. Şehirde alkol satın almak için bir kart gerekiyor ve alınan her alkollü içecek aylık olarak bu karta işleniyor. Şehirdeki restoran, banka, üniversite gibi tüm binalarda içeri giren insanlar ayakkabılarını çıkararak girmek zorundalar. Bunun nedeni dışarıdaki buzları içeri taşımaktan dolayı iç mekanlarda oluşan çamurlanmayı önlemek. Ayrıca küresel bir felakete karşı dünyadaki tüm bitki tohumlarının saklandığı meşhur Svalbard küresel tohum deposu da bu adada bulunuyor. Şehir Kuzey Kutbu'na çok yakın bulunduğu için yılın çoğu zamanında kutup ışıkları gökyüzünü aydınlatıyor. Birçok insanın görmeden ölmek istemediği bu muhteşem ışıklar aslında Longyearbyen halkı için oldukça sıradan bir görüntü. Adadaki ilginç yasaklardan biri de doğum yasağı. Acil bir durum olmadıkça adada doğum yapılmasına izin verilmiyor. Hamile kadınlar 8. aydan sonra Norveç'in başka bir şehrine gönderiliyorlar. Bu ilginç yasak adaya başka yerlerden gelen insanların çocuklarını burada doğurarak adada oturmaya hak kazanmaya çalışmamaları için uygulanıyor. Longyearbyen'de doğmak gibi ölmek de yasak. Bu yasağın kökeni onlarca yıl öncesine kadar gidiyor. 1918 yılında yaşanan ve dünyada 50 milyon kişinin hayatını kaybetmesine neden olarak dünya nüfusunun %6'sını öldüren İspanyol gribi salgını, Dünyanın her yerinde olduğu gibi Norveç'teki insanları da etkiledi ve ölümlerine neden oldu. 1918 yılında Longyearbyen adasında İspanyol gribi yüzünden hayatını kaybeden insanlar adadaki mezarlığa gömüldüler. Ancak bundan yıllar sonra adada birkaç kişide İspanyol virüsü görülünce yapılan araştırma sonucunda yıllar önce gömülen cesetlerin toprak tamamen donmuş halde olduğu için topraktaki bakteriler tarafından çürütülemediği ve tamamen ilk günkü gibi kaldığı tespit edildi. Yıl boyunca hiç kesilmeyen soğuklar yüzünden toprağın üst katmanlarının adeta bir derin dondurucu görevi gördüğü anlaşıldı. Tıpkı cesetlerin çürümemesi gibi İspanyol gribi virüsü de bozulmadan onlarca yıl toprağın altında canlı kalmıştı. Bunun üzerine 1950 yılında adada ölmek üzere olan kişilerin Norveç'in başka bir bölgesine nakledilmesi kuralı hayata geçirildi ve 1950 yılından sonra bir daha Longyearbyen'de kimse gömülmedi. Eğer tatil planları arasında kuzey ışıklarını görmek, kutup ayıları tarafından kovalanmak ya da huzurlu bir şekilde ölmek gibi aktiviteler olan kişiler varsa bu ilginç adayı seçenekleri arasından çıkarmaları daha iyi olacaktır.